Herkese sevgiler, saygılar. Sizlere harika bir akşam yemeği hazırlamak istiyorum. Yani daha doğrusu sizlere videoyu çekeceğim, kendim için hazırlayacağım. Ee, bunun için lazım olan tavuk göğsü. Bakın şöyle büyüklüklerde iki, dört, beş tane tavuk göğsü var elimde. Şimdi bunları irili doğrayıp çöp şişlere dizeceğim. Önce şöyle yapacağım ben. Anlatarak yapacağım, gideceğim. Hem daha çabuk zamanımızı da güzel değerlendirmiş oluruz. Şimdi öncelikle çöp şişlerimizi geçecek şekilde tavuklarımızı doğruyorum. Tuz, karabiber, muskat rendeliyorum. Çöp şişlerimize dizelim. Şimdi burada yapmamız gereken tavamıza çiçek yağımızı koyuyoruz ve bunları kızartıyoruz. Bu arada lazım olan diğer malzemeler domates. Birkaç tane yemeklik domatese ihtiyacım var. iki ya da üç olabilir. Duruma göre bakacağım. Ve bir de şu tatlı güzel domatesler. E, kiraz domatesin büyükleri tabii ki bunlar. E, bunlardan kullanacağım. Bunları dörde böleceğim ya da ikiye bölebilirim. Taze fesleğen kullanacağım. Domatese ve e, tavuğa gerçekten yakışıyor. Ve şey kremaya ihtiyacım var. Bir tane de krema ve rendelenmiş kaşar peynirine ihtiyacım olacak. Bunları kızartalım. Şimdi bunları kızartalım. Bunlar oluncaya kadar ben sarımsaklarımı da hazırladım. Şimdi ne yapıyoruz? Domateslerimizde sıra. Domateslerimizin kabuklarını soyuyorum.
Bunları şöyle irilice doğruyorum. Tekrar domateslerimiz, soğanımız, sarımsağımız hazır. Bunları da sadece ya ikiye ya da dörde böleceğim diye düşünmüştüm. Duruma göre bakayım. Yok, ben böyle bunların iri kalmasını istiyorum. Bunları daha çok görsel amaçlı kullanacağım. Evet, tavuklarımız kızardı. Şimdi bunları bir kaba alıyorum ve tavayı kullanmaya devam edeceğim. Tekrar fırına girecekler. Bu sebeple yani biraz dışarıda bekletmemde herhangi bir sakınca olmayacak. Tavamıza birazcık zeytinyağı ekledim. Zeytinyağı ekleyerek soğanlarla başlıyorum. Daha sonra sarımsak ve domatesleri ekleyeceğim. Sarımsaklarımızı da ekliyorum. Evet, soğanlarla sarımsaklarımız kavrulduktan sonra doğramış olduğumuz domateslerimizi ekleyelim. Bu domateslerimizi de ekleyelim. Tenceremizin kapağını kapatıyorum. Ocağımızın altını da kısıyorum. Şimdi bunları bir süre böyle pişmeye bırakalım. Daha sonra tepsiyle buluşturacağız hepsini. Şimdi burada yapmak istediğim şey şu süslemek ve görsellik amacıyla kullanacağım dediğim domatesleri e, buradan alıyorum. Diğerlerinin içerisine kremamı boşaltıyorum ve kremayla özdeşleşmesini bekleyeceğim. Tamam. Kremamızla domateslerimiz, sarımsak ve soğanımız özdeşleşti. Şimdi bunu tepsiye alıyorum. Ocağımın altını kapattım. Bu arada fırınımı iki yüz yirmi beş dereceye açtım.
Şimdi bunun üzerine biraz kaşar peyniri serpeceğim. Daha sonra en üstüne bir daha koyacağız. Şimdi kızarmış olan çöp şişlerimizi sırasıyla koyuyorum yan yana. Bunun üzerine bu dekor olarak kullanmak istediğim domateslerimi dizeceğim. Şimdi ben bunların üzerine birazcık daha muskat rendelemek istiyorum. Ve birazcık daha karabiber. Çok az tuz serpeceğim. Tekrar kaşar peyniri. Olmazsa olmazımız fesleğenlerimiz. Yalnız bu piştikten sonra da taze olarak tekrar üzerine kullanacağım. Buyurun. Bakın. Çok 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 gerçekten kışkırtıcı, iştah açıcı bir görüntüsü var. Hemen şimdi bunu dediğim gibi iki yüz yirmi beş derecedeki fırına on dakika bekletiyorum. Sunumda görüşmek üzere. Yemeğimiz sunumda. Servise hazır. Domates, soğan ve sarımsaktan oluşan sosumuz ve krema vardı. Üzerine, e, görsellik olarak istediğim domateslerimiz ve yine taze fesleğenle süslediğim enfes bir tabak. Yanında ekmeğimiz. Afiyet olsun.